Biz koruma amaçlı imar planı yapma kararı verdiğimizde iki bin yirmi iki yılında üç tane önemli toplantı gerçekleştirdik. Bunlardan ilkini Ankara Büyükşehir Belediyesi uhdesinde ilgili birim dairelerimizle yaptık. Birim daire başkanlıklarımızla yaptığımız toplantı. İkinci toplantımızı da yine koruma amaçlı imar planının tarafı olabilecek tüm kamu kuruluş temsilcileriyle gerçekleştirdik. Üçüncü toplantımızı da üniversiteler, meslek odalarıyla birlikte gerçekleştirdik. Danışma kuruluyla birlikte sürecin yönetilmesi kararı alındı. İçselleştirilmiş, samimi, herkesin içerisinde bulunacağı bir katılımcı anlayışla planlama sürecini yürütelim. Şüphesiz sonuçta mutlaka bir tartışma ortamı olacaktır ama bu tartışma ortamının en az olabileceği, herkesin üzerinde mutabık kalacağı bir planı elde edelim diye yola çıktık. İhale neticesinde onlar da çalışmalarına başladılar. Çalışmalarımız henüz daha araştırma aşamasında. Fotoğraflama, belgeleme çalışmaları devam ediyor.